Evet, sınavlarımız bitti. Perkulus platformu üzerinde dersler için notları nasıl alacağız? Hızlıca onu göstereceğim. Temel bilgi teknolojileri kullanımına girdik. Burada gördüğünüz gibi üzerinize tanımlı şubeler var. Ben ilk önce birinci şube için yapacağım bu işlemi. Sınavımız burada gördüğünüz gibi. İşlem menüsüne gittiğimizde bakın raporlar var. Buraya gideceğiz. Evet, birinci şube için raporlar kısmını açtık. Hem detaylı sınav raporumuz var hem ana raporumuz. Daha basit bir rapor bu. Farkını göstereceğim. İlk önce raporu indirip bakalım. Evet, raporumuz indi. Bunu bir açacağız şimdi. Evet, bir Excel dosyası bu. Gördüğünüz gibi. Evet, burada şubedeki öğrencilerin adı, soyadı, kullanıcı adı dediğimiz öğrenci numaraları. Şunları ortalattıralım. Sınava kaç kere girmiş, durum, notu. -1 olanlar yanında başlanmadı yazıyor. Bunlar sınavı yapmayan öğrenciler. Bunların notu FF1 girilecek sisteme. Bu raporumuz. Bir de detaylı raporu göstereyim isterseniz. Detaylı sınav raporuna girelim. Bir de buraya bakalım. Burada birbirine benzer aslında iki raporda şu fark var aralarında. Onu hemen göstereyim size. Öğrencinin adı, soyadı. Şunları şöyle ortalattıralım. Evet, -1 gözükenler sınava hiç girmeyenler. Bakın Abdullah Eren Coşkun sınava iki kez girmiş gördüğünüz gibi. Tekrar sayısı 1, 2, yani iki kez girdi. İlk girdiğinde 70 almış. İkinci girişinde notu 95 olmuş gördüğünüz gibi. Bu ayrıntılı rapor, yani öğrencilerin kaç kez girdiği, her girişlerinde hangi notu aldıkları burada daha ayrıntılı şekilde yazıyor. Bunu yedek olarak saklayabiliriz ama esas hani not listemiz ilk indirdiğimiz daha basit olan. Dediğim gibi burada -1 olan öğrenciler, yani durumu başlanmamış olarak gözükenler, sınavı almayanlar ve dolayısıyla vize notu FF1 girilecek öğrenciler bunlar.